Şimdi Libya projesi nereden aklıma geldi? Tabii birkaç şey üst üste bindi. Bundan 10 küsür sene evvel bu Amerika'da milyarderler türedi bu internetten, şeyden.
Hı.
O genç çocuklar milyarder oldular.
Gençler
O sırada bunların bir arayışları oldu dünyada. Dediler ki yahu bir yerde biz bir toprak alsak muhtar olarak, yani tam bağımsız değil de aynı İngiltere'nin Hong Kong'u 99 sene kiralaması gibi Çin hükümetinden. Bir yer kiralasak da kendi yöneteceğimiz bir ülkemiz olsa. Çünkü şeyden politikacıları sevmiyorlar. Amerikan politikacılarını, muhalefeti, iktidarı fark etmiyor. Bunlar diyorlar geri zekalı herifler. Bizim bir yerimiz olsun ya diyorlar. Ya bunlara şey olacağımıza itip kakacak bunlar bizi.
tabii olacak.
Ben o sırada bunu Cem'le de konuştuk. Şeyi düşündüm. Eğer Türkiye idaresi bizde olsaydı, Gökçeada var ya bizim İmroz, o biliyorsun büyük bir adadır.
Ha.
Bunu ortadan ikiye bölüp bizim cepheye bakan kısmı bizde olacak, öteki tarafı bunlara kiralayabilirdik. Tabii o zaman vatanı sattın diye bizi ipe çekerlerdi, ayrı mesele de. Yani kiralıyorsun yeri, adamlar geliyorlar oraya, liman yapıyorlar, havaalanı yapıyorlar, evler yapıyorlar, bütün altyapı, işte internet yapısı her şeyi koyuyorlar. Ve diyorlar ki 99 sene kendi idarelerinde bir yer, belli bir protokol yapıyorsun. Mesela savunmaya, diğer konularda.
Savunma, dış politika yapamıyor falan filan.
Evet.
Belediye hizmetleri yapıyor gibi de kendi kendini idare ediyor.
Aynen.
Güvenliğini de biz garanti ediyoruz.
Güvenliğini garanti ediyoruz. NATO'dayız zaten. Bu tabii Gökçeada meselesi lafta kaldı. Derken, bu Libya şu bu derken aklıma çok daha çarpıcı bir proje geldi.
Lafta kalmaz bu ama şimdi bu proje.
Ciddi misin?
Tabii Gökçeada kalabilir ama bu yürüyecektir.
Bunu beğendin mi? Bir kişiyi tavlamışız ya burada.
Evet. Libya'nın güneyini çölü.
Ha şöyle. Biz bunlara Libya var ya, Libya'nın geniş bir şeyi var. Ne derler?
Gerisi çölü, güneyi.
Hayır. Akdeniz şeyi var. Sahili var böyle.
Sahili, Sitre, Körfez.
Böyle de güneye iniyor. Bak böyle. Şuradan bir bant verecek bize. Şurası Tunus zaten. Şurası Tunus.
Şurası Libya. Şuradan mesela 500 metrelik bir yer verecek. Böyle uzayacak. Ondan sonra içeride çölden tamamen çöl bir yeri bilmem kaç metrekare, bir kilometre kare böyle bir yeri çizeceğiz. Aynı şeyin çizdiği gibi. Biliyorsun Orta Doğu'daki Ürdün'de böyle çizilmiştir. Harita üzerinde. Küveyt'te haritada çizilmiştir.
Cetvel.
Onun için şeydi, cetvelle çizilmiş.
Cetvelle.
Cetvelle çizilmiştir.
Ama nedeni var o cetvelin. Kerkük Hayfa boru hattı var.
Evet.
Suriye sınırına tam paraleldir.
Tabii tabii.
Yani Suriye'nin o düz sınırı var.
Suriye'ye zaten boru hattı Suriye'ye gidiyordu önce.
İşte şeye çevirdiler. İngilizler kendi topraklarından. Çünkü Filistin'den unutmayın. Yani Kerkük, Hayfa.
Şimdi
Gerisini de Fransa'ya verdiler. Fransızlar da aldılar sana.
evet. Mecburen abi. O işin galibi İngilizlerdi Birinci Dünya Harbi'nde. Şimdi Libya hükümeti bunlara deniz kıyısından 500 metrelik bir şerit verecek içeriye. İçeride de şöyle büyüklüğü Belçika kadar olabilecek. Çünkü çok yer var orada. Bir tane çöl, tamamen boş araziyi burası sizindir diyecek. Hudutları çizilecek. Şimdi bu milyarderlerde inanılmaz para var. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Kimi Mars'a gidiyor, kimi göğe çıkıyor.
Evet, onu onlar şey yaparlar.
Bir tanesi karısını boşadı, 65 milyar dolar verdi.
Bill Gates.
<laughs>
Paylaştılar. Ama şahsi serveti paylaştılar.
Hayır, şahsi servet tamam da biz o zaman gideceğiz, hadi birleşin diyeceğiz, oradan bir 10 milyar alacağız. İkisinin arasını bulacağız, çöp çatanlık değil mi? Her neyse burada çok milyarder var. Ya bunlar da genç çocuklar ha. Dünyanın en zengin adamı 57 yaşında ya.
Bill Gates yaşlandı Besim Bey.
Bill Gates zaten 35 yaşındayken dünyanın en zengin adamıydı, biliyor musun? 35 yaşındayken 90'larda başladı. En zengin adamdı. Şimdi bunlardan çok var Amerika'da. Bir milyarder listesine bak, inanamazsın. Bunlardan kendilerinden diyeceğiz ki kardeşim böyle bir şey istemiyor muydunuz? Gelin buraya. Bak size böyle bir yer veriyoruz. 99 sene kiralıyoruz. Buradan borularla şeyi kazacaklar. İşte artık teknoloji ilerledi. Denizi kazıp dev gibi borularla deniz suyunu buraya getirecekler. Arazilerine. Orada büyük bir göl yapacaklar. Ama deniz suyunu getirmenin bir yatırım maliyeti var. Bir de yukarıya pompalama maliyeti var. Pompalamayı güneş enerjisinden aldığın elektrikle yapıyorsun. O deniz, yani bir göl yapıyorsun bu arazinin içinde, büyük bir göl. Bu gölü de Aynı zamanda tatlı su elde ediyorsun bu gölün suyundan. Gene elektrik enerjisiyle, güneş enerjisiyle.
Güneş enerjisi.
Hem etrafı yeşilliyorsun, hem şehir yapıyorsun.
Yeşillendiriyorsun. Yaşam.
O göl senin rekreasyon merkezin oluyor, yat limanın oluyor, şudur budur oluyor, havaalanın oluyor. Kendi özel havaalanın var. Böylece burada size 99 sene bir yer veriyoruz. Ekolojiye de çok faydalı. Yani
Belki de tünel de açılabilir. Niye borularla geçiriyorsunuz? Kanal açılabilir.
işte kanalda, tamam da kanalda buharlaşma var.
Çünkü çöldür. Yani yeryüzü
İkincisi bazı yerler yüksek olabilir. Onu kırmak çok vakit alır. Bunu da coğrafi olarak bilmiyorum. Yani Süveyş kanalı gibi bir şey açılabilir diyorsun ama onun yerine boru daha şey.
açılabilir. O zaman yani belli tonajlarda gemiler de girer.
Ha, gemi girmesin zaten. Burada gemiyle alakamız yok.
Yat falan demek ister.
Kargo uçakla gelecek. Bunlar havaalanı olacak. Yani bu proje çok komik gelebilir ama mesela Libya'da bir hükümet olsa bizim lafımızı dinleyen, bu çocuklar da toplansalar, çocuk diyorum hepsi benden ufak çünkü herifler.
<laughs> Evet, çoluk çocuk.
Çoluk çocuk, gel evladım ver burada 30-40 milyar dolar. Bunlar için para değil ya. Para değil yani.
Evet.
Ve sistemi kurduktan sonra self-sufficient oluyor. Elektrik enerjisiyle bütün güneş enerjisini elektriğe çevirerek her şeyi hallediyorsun.
Zaten petrol de
Bir tek yaptığın yatırımın maintenance yani bakımı kalıyor. Etrafı yeşillendiriyorsun, ağaçlar dikiyorsun. Bir de kuru iklim olduğu için yaşamak çok rahat oluyor. Nem yok çünkü. Nemsiz iklim, çöl iklimi. İkincisi çöl şeyi, kumu bitkiler için çok elverişli. Birçok mineral var içinde. Yani müthiş bir orman alanı yaratabiliyorsun. Çünkü tuzlu suyunun bir kısmını tatlı suya çevirip sulamada kullanıyorsun etrafta.
tabii şimdiki teknolojiler buna müsait. Suyu da tasarruflu kullanıyorsun ya.
Bir de bu zenginlere ne imkan veriyorsun biliyor musun? Kendilerini ifade etme manevi olarak. Bak gördünüz mü? Diğer ülkelere. Mesela bunlar Amerika'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya olan geri zekalısınız siz.
Amerika'ya mesela, Amerikan yönetimine.
Bak biz çölü aldık. Biz böyle yaşıyoruz burada. Burası mesela zaman içinde 100 bin kişilik bir şehir olur. Çalışanlarla, müteşebbislerle.
Biz yapamayız bunu değil mi Besim Bey?
Dediğim gibi
Kuzey Kıbrıs'ta yapamayız. Çünkü öyle bir yerimiz, öyle bir şeyimiz yok.
yerimiz yok. Zaten biz böyle söz vatanı satıyorsun diye bizi asarlar. Ama Libyalı çıkıp da bize bozulabilir. Ha, sen benim malımı kime veriyorsun diye. Ha kira da olabilir. Çok ufak bir kira. Libya devletine mesela senede 1000 dolar kira verirsin. <laughs>
Siz bunu Amerikalı yatırımcı için öneriyorsunuz ama Erdoğan doyarsa
Zaten
Aa, o mu kapar bunu?
vallahi da kapabilir talimat. Türkiye bunu yapabilir der mesela.
Ya Türkiye'ye biraz ağır gelir ya, bilmiyorum.
Bir de yatırım Kerem Tibuk duymasın, o da girebilir.
Yapalım mı? Kerem zengin olursa belki onu koyarız işin içine.
<laughs> Abi zengin, var onda para.
Yok, o kadar yok.
Yok mu o kadar para?
Bu söylediğimin bütçesi 50 milyar dolardır.
50 milyar dolar çok sayılmaz yani bugünkü dünyada Amerikalılar için.
Ya bunu kardeşim bunlarda inanılmaz para var ya.
Yani bir konsorsiyum oluşturup.
Tabii.
Konsorsiyum olacak zaten. Bir de bunlar tatmin olacaklar. Bak zenginlerin bir tatmini de biz çok akıllıyız.
İşte şimdi gidiyorlar dediğiniz gibi uzaya gitmelerinin nedeni de bu.
Bak şimdi şöyle, biz çok akıllıyız. Şimdi bunların zenginlerin bir psikolojisi de şudur. Ben çok akıllıyım, bu kadar başarılı oldum ama politikacılar beni dinlemiyor, iplemiyor mantığı var. Burada kendilerini tatmin edecekler. Burası mesela öyle mükemmel bir şehir olacak ki müzik salonları, spor salonları, dediğim gibi gölün içinde bir sürü şey, rekreasyon imkanları.
Zaten Amerika'da gerçi başka bir şekilde ama yaratılmış ya Las Vegas. Yani o anladım, o gazinoyla kumarla yaratıldı. O zamanın kaynak yaratma aracıydı.
Doğru, doğru, doğru. Aynen. O da çölde yaratıldı. Bravo.
O da çölün içindedir.
Ama başlangıcı Las Vegas'ın bir baraj gölüdür.
Yani
Barajdır.
tamam işte ben onu bilmiyorum ama
Barajda çalışanlar orada kalıyorlardı. Hoover Barajı'yla sayesinde orada.
tamam yani benzer bir şey ama bugün yani gazinodan şeyden değil, teknoloji şirketlerinden de yani hem sermaye onlardan sağlanacak, peki orada çalışmalar da onlardan gelir elde edilecek.
Hoover Barajı'nın ekmeği.
Tabii tabii. Bir de burada vergi vermiyorsun. Libya ile mesela Libya hükümetiyle, hayır, Libya hükümetiyle bir anlaşma yapıyorsun.
Belediye bir şey vereceksin ortak hizmetler için.
En fazla mesela Libya diyorsun ki sana %1 veririm diyorsun. Libya için canından minnet abi. Boş çölü veriyorsun adama.
Tamam Besim Bey, ortak hizmetler nasıl olacak? Yol nasıl olacak?
Hizmeti kendileri yapacaklar. Ha
Tamam, kendileri işte bir şekilde bir vergi sistemi geliştirecekler.
kendi içindeki vergi ayrı.
Ha.
Abi çölün ortasına bir Hong Kong kuruyorsun.
Hong Kong kuruyorsun.
Besim Bey'in fikri o.
Evet. Hong Kong kuruyorsun.
Hong Kong kuruyorsun. Suyla canlandırıyorsun orayı.
Çok teşekkür ediyoruz bu fikri.
Ve Akdeniz'i oraya çekmek müthiş bir ekolojik başarı olur. Hem bu şeye karşı, ısınma diyor, ne diyoruz, bir şey diyorlar.
Küresel ısınma.
Küresel ısınmaya karşı. Şimdi mesela adamlar bu projeyi beğenirler, içeriye doğru sahrada daha büyük yerlere su çekebilirler.
Ama Sovyetler Birliği'nin de böyle projeleri vardı. Hepsi doğa felaketiyle sonuçlandı.
Kimin?
Sovyetler Birliği'nin. Orta Asya'da bazı, şimdi tam söyleyemem size.
Sovyetler Birliği geri zekalıdır abi. Böyle tartışarak proje mi yaptı? Onların lideri o Aral Gölü'nü kuruttular. Onu demek istiyorsun sen.
Onu demek istiyorum. Ha.
Şey için pamuk üretelim fazla diye. O Sovyetler Birliği'ne örnek verme. Burada bilimsel şey var.
Geri adım attım.
Ve bu başarılı olursa mesela Cezayir'den de içeriye benzer insanlar açabilir ve göl ve rekreasyon yapabilirler.
Benzer şeyler olur.
Yani hiç işe yaramayan bir çölü yaşanır güzel bir de yaşlılar için bu tip yerler mükemmeldir çünkü şeydir, nem yoktur.
Korusun.
Çöl iklimi. Yazın sıcakta Avrupa'ya gidersin, kışın orada geçirirsin.
Yok zaten şimdiki teknolojiyle şey zaten
Neyse, iki kişiyi tavladık. İkiniz tamamsınız.
evet. Evet.
Bizde para yok ama. Ne?
Patentini aldınız mı bu fikrin?
He?
Yani bir yere kaydettiniz.
Yok, ne patenti? Biz zaten her şeyi söylüyoruz.
Şimdi birisi çalarsa bu fikri ne olur?
Neyin patentini aldık? Biz bir sürü saçmalık söylüyoruz ya, patentini alıyor muyuz? <laughs> Şimdiye kadar ne söyledik de patentini aldık.
Neyse şimdi Türkiye'yi kurtarmıştık.
Ya Türkiye elimizden kaydı.
Zaten
Neredeyse kurtarıyorduk. Tam kurtarıyorduk.
şimdi Libya'ya geldik.
Gitti.
Sıra Libya'daydı. Onu da yaptık. Onun için ikinize de çok teşekkür ediyorum. İzleyicilere de teşekkür edelim.
Kıbrıs'ı kurtarmıyoruz. Sana bırakıyoruz.
Kıbrıs'ı bıraktık kendi şeyine, kaderine.
Abi Kıbrıs'ı kurtarırsak Cem, bunlar esrara eroine başlar.
Çünkü
Çünkü problem kalmayacak. Canları sıkılacak. Onun için bırak biraz uğraşsınlar.
uğraşsınlar.
Ama esrarı düşünsünler ya.
<laughs> Evet
Esrar iyi, esrar olabilir.
biz uğraşmaya devam edelim. Başka uyuşturucu hallerimiz var bizim, böyle kendi kendimize sonuçsuz tartışmalar yaparız ya, çekişmeler. O bizim beynimizi yeterince uyuşturur zaten Cem Bey. Dolayısıyla esrara bile ihtiyacımız kalmaz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyoruz.